Merhaba, on bir Nisan Dünya Parkinson Gününüz kutlu olsun. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle evlerimizde kaldığımız şu günlerde Parkinson hastalarımızın hastaneye, hekime ulaşmakla ilgili kaygıları olabileceğini düşünüyorum. Özellikle cihaz destekli tedavi almakta olan hastalarımızın bu tedavilerdeki bazı ince ayarlar nedeniyle hekimle daha sıkı, daha anında görüşme düşünceleri olabilir. Ancak kaygılanmanıza gerek yok. Bu tür tedaviler altında da evinizde de yönetebileceğimiz hususlar var. Örneğin beyin pili ya da derin beyin uyarımı uygulanmış hastalarımızın eğer son üç ay içerisinde hekimleri tarafından kontrolleri yapılmış ise bataryalarının gücü ölçülmüştür ve gerekli programlamaları da yapılmıştır. Eğer günlük hayatlarında herhangi bir sorunları yoksa sosyal izolasyon süreci bitene kadar evlerinde kalabilir ve hekimlerini izolasyon süreci sonunda ziyaret edebilirler. Ama buna rağmen istemsiz hareketlerinde bir artış varsa ya da pil ayarına rağmen yeterince çevik değillerse o zaman hastaneye gitmeden evvel önce telefonla hekimlerine ulaşmalarını öneririm. Çünkü hekim belki de yeni bir programlama yapmadan evvel ağızdan verilecek bazı ilaçlarla sizi bu izolasyon süreci bitene kadar evinizde daha rahat, daha ra-, konforlu hale getirebilecektir. Pili mevcut olup kontrolünü uzun bir süre önce yaptırmış hastalar açısından yapılması gereken bazı şeyler var. Hekimlerini yine telefonla arayarak belki bataryalarının durumunun kendilerine ne kadar idare edip edemeyeceğini sorabilirler. Hastanedeki hekim dosyanızdan bunu kontrol eder ve size eğer pilinizin tükenme riski varsa belki de hastaneye davet eder ya da bu süreç içerisinde ağızdan kullandığınız ilaçlarınızı arttırarak uygun bir tedavi şeması hazırlayabilir. Yine beyin pili olan ama bu arada e, tedavisinde bir aksama olduğundan şüphe eden hastalarında evden çıkmadan evvel hekimlerine ulaşmaları, yaşadıkları sorunları telefonda anlatmaları, eğer doktorunuz gerek görürse hastaneye giderek e, beyin pili sisteminin kontrolü, bataryanın kontrolünü yaptırmalarını önerebiliriz. Yani izolasyon süreci sizi evde bırakıyor ise de e, kontrolünüzle, tedavinizle ilgili bir aksama olmayacaktır.
Diğer grup hastalarımız apomorfini ciltten infüzyon yoluyla, pompa yoluyla kullanan hastalarımız açısından öncelikle ellerinde yeterli ilacın bulunmasını önermekteyim. Yine yeterince iğneleri var mı, pansuman malzemeleri var mı? Bunları evde bulundurmakta yarar var. Çünkü zaman zaman sokağa çıkmamız e, sorun olabilir. Bu nedenle de yeterli rezervi sağlamış olmanızı öneriyorum. Her zaman olduğu gibi enjeksiyon yerinizi her gün değiştirerek, enjeksiyon yerini mutlaka iyi temizleyerek iğnenizi takmanızı ve e, ilacı uyguladığınız bölgede eğer bir kızarıklık, enfeksiyon durumu ya da şişlik olduğu takdirde tedavi destek hemşiresini bilgilendirmenizi öneriyorum. Bu hastalarımıza yine her zaman olduğu gibi iğneyi taktıkları bölgeye e, iğne çıkışında hafif masaj uygulamaları ve cildi mutlaka temiz tutmaları yararlı olacaktır. Eğer elinizdeki ilaçla bir takım istemsiz hareketler yaşıyorsanız uyguladığınız dozlarla yahut ilacınız size yeterli gelmiyor diye düşünüyorsanız siz de hekiminize telefon yoluyla ulaşarak e, ilaç dozunun arttırıp arttırılmayacağını ya da ağızdan destek ilaç alıp almanız gerekmediğini sorabilirsiniz. Yine apomorfinle ilgili olarak e, tedavi destek hemşirelerinden de yardım almanız mümkün. Son grup olan levodopa jelin mideden bağırsağa bir kateter yoluyla uygulana, uygulandığı hastalarımızın da yine kateter giriş bölgesini günlük olarak kontrol etmeleri, bu bölgede bir ağrı, kızarıklık, kötü koku, kötü kokulu akıntı olduğu takdirde de e, tedavi destek hemşiresini bilgilendirmelerini öneririm. Bunun dışında yine bu kateterle ilgili olarak bazen bağırsaktan mideye geri kaçış olabiliyor ve bu durumda da hasta gün içerisinde açılma kapanma dönemleri yaşıyor. Böyle bir durumda mutlaka hekiminizi telefonla arayınız ve bilgi veriniz kendisine. Bunun dışında pompanızı taktınız, jeli doğru yerleştirdiniz, infüzyonunu yapıyorsunuz ancak yeterli bir yanıt alamıyorsunuz. Tedavi yanıtsız görünüyor. Böyle bir durumda tüpte bir kıvrılma, tüpte tıkanma söz konusu olabilir. Yani siz her ne kadar pompanıza jeli yerleştirseniz de vücudunuza ilaç gitmiyor olabilir. Bunlar önemli konular. Böyle bir durum fark ettiğinizde öncelikle evde mevcut olan e, ağızdan kullanmakta olduğunuz ilaçlarınıza geçmenizi ve e, tedavi destek hemşiresini ve hekimi hemen bilgilendirmenizi öneriyorum. Evet, Parkinson hastalarımızın tümüne sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek üzere.